Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle pratik yapımı ve şifa deposu nefis lezzetiyle etli düğün çorbası tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle etimizi haşlayalım. Ben bir kilo kadar kemikli parça et kullandım ama orijinal tarifte yarım kilo kadar kuzu gerdan kullanılıyor. Her iki etle de güzel oluyor. Ben evde bulunan etleri kullandım. Öncelikle etimizi kanını bırakması için yaklaşık on beş yirmi dakika kadar soğuk suyun içerisinde beklettim ve suyunu süzdürerek düdüklü tencerenin içerisine aldım. Üzerine geçecek kadar su ekleyelim. Düdüklü tenceremizin kapağını kapatalım. Tenceremizi et pişirme ayarına getirelim ve kaynayana kadar yüksek ateşte tutalım. Tencerenin düdüğü çıktıktan sonra yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar kısık ateşte pişmeye bırakalım. Her düdüklü tencereye göre pişirme süresi fark edebilir. Pişirme süresini siz kendi düdüklü tencerenize göre ayarlayabilirsiniz. Tenceremizi soğutarak kapağını açalım. Etlerimizi soğuması için bir tabağın içerisine alalım. Ve etin suyunu da çorbamızda kullanmak üzere bir kenara ayıralım. Etleri kemiklerinden ayırarak didikleyelim. Tencerenin içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip eritelim. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı un ekleyip kokusu çıkana kadar kavuralım. Ve etin haşlama suyundan yaklaşık bir litre kadar süzgeçten geçirerek tencereye ekleyelim. Topaklanma olmaması için yüksek ateşte sürekli karıştırarak kaynatalım. Kaynamaya başladı. Üzerine didiklediğimiz eti ekleyelim ve kısık ateşte dört beş dakika kadar kaynamaya bırakalım. Bu sırada çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. bir buçuk su bardağı yoğurdu bir kabın içerisine alalım. Üzerine üç dolu yemek kaşığı un, fazla tepeleme olmasın. bir adet yumurta sarısı, yarım limonun suyunu ekleyelim ve bir su bardağı suyu ekleyerek tel çırpıcı ile pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Kaynayan çorbamızın suyundan birkaç kaşık kadar terbiyenin içerisine ekleyip karıştıralım ki ılınsın.
Daha sonra terbiyemizi yavaş yavaş çorbanın içerisine dökelim ve sürekli karıştıralım. Kaynama noktasına gelene kadar karıştırmaya devam edelim. Çorbamız kaynamaya başladı. Kıvamı bana biraz koyu gibi geldi. Biraz sıcak su ekledim üzerine. Kıvamı koyuysa sizler de ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. İyice karıştıralım. iki üç dakika kadar kısık ateşte kaynatarak ocaktan alalım. Ve çorbamızı sıcak sıcak servis edelim. Ben üzeri için iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ kızdırdım ve üzerine bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber ekledim. Çorbamızın üzerine gezdirelim. Ve nefis lezzetiyle harika bir çorba oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.